Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Unla slime tariflerine başlıyorum. Birbirinden güzel 3 farklı test yapıyorum. Bakalım kimler denedi bu tarifleri ya da deneyecek. Haydi bakalım, yorumlara bekliyorum. Tam 3 kaşık un koydum. Ölçülü yapıyorum bu tarifi. Garanti olsun, tam tutsun diye. Şimdi sırada su var. 1'e 3 gibi daha çok sulandırıyorum. Evet, 3 kaşık undan sonra 1 kaşık su koyduk, karıştıracağız. İsteyen boya koyabilir, isteyen de böyle farklı bir malzeme koyabilir. Ne koyabilir? Mesela keçeli kalemlerle suda renklendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok keyifli oluyor. Tavsiye ederim. Güzelce karıştırıyorum. Aa, katı oldu sanki diyenler, hayır hayır, telaş etmeyin lütfen. Su koyarken çok çok temkinli olun. Sonrasında aşırı cıvık oluyor ve hiç güzel olmuyor arkadaşlar. Ellerinize yapışıyor. Bu testte ne yapıyoruz? Güzelce yoğuruyoruz. Güzel yoğurmak esas. Bakın hafif ellerime yapışıyor ama hiç sorun değil. Birazcık un dökebilirsiniz ya da daha da yoğurup iyice kıvam aldıkça hamur kendine geliyor arkadaşlar. İşte şekil 1A'da gözüktüğü gibi. <laughs> Hamur dedim, bu bir hamur slime arkadaşlar. Hamur slime'ları da çok seviyoruz. Çok garanti tarifler. Öyle değil mi? Çok güzel oldu. Kaba koyalım ve bir o kadar da bekletelim. Minnoş minnoş kaplarımıza koyduk. İkinci slime testle devam ediyoruz. Haydi bakalım, ikinci kabımız ve ikinci testimiz geldi. Bebek şampuanı. Bu BİM'de mi satılıyordu, A101'de mi arkadaşlar? Hangisindeydi? Bebek şampuanıyla tarif isteyenlere gelsin bu. Ve çok güzel sarı renkli, bir o kadar da mis kokulu. Biraz da su döküyorum. Bakalım sonucunda bundan slime yapabilecek miyiz? Yoksa fake mi? Yoksa gerçek mi sorularının cevabı işte bu ikinci testimizde arkadaşlar. Hadi bakalım, karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Çılgınca karıştıralım ama çok cıvık. Bakalım ne olacak? Kabını mı kapatacağız? Tuz mu dökeceğiz? <laughs> Bilemediniz, ikisi de değil. Bu sefer kabartma tozu ekliyoruz arkadaşlar. Aşırı döktük bu arada. Niye bu kadar çok koydum ben de anlamadım. Umarım başarılı olabilirim. Bebek şampuanıyla Pantene şampuanı karıştırınca da çok güzel bir slime oluyor. Bunu hepiniz yazmıştınız. Yazanlara teşekkür ediyorum. Ayrıca denemiştim tariflerde. Bunu da unutmadan hemen söyleyeyim dedim. Eski videolarım da var. Bakıp bulabilirsiniz arkadaşlar.
Kapağı kapattık ve beklemeye alıyoruz. Sırada 3. ve son testimiz geldi. Gel bakalım. Çok ilginç bir tarif olacak bu. Bu nedir? Listerin. Evet, yanlış duymadınız. Listerin. Bir de kapağını açabilsek çok güzel bir test olacak ama. Evet, listerini döküyorum. Hoppa. Rengi çok güzelmiş bu arada. Şeffaf. Bu renk bir slime olsa ne kadar güzel olur. Umarım olur. Şimdi de vazelin koyuyorum. Bu da bir tarif. İstek bir tarifti. Kapağını açamadık. Yeniymiş bu <laughs> vazelin. Arkadaşlar yandan bantlı olduğu için açamadım. Evet, bolca bir kaşığı hoppa içine döktük. Bakalım kurtulabilirsek tabii, bir hayli yapışkan çünkü. Şimdi sırada ne var? Bunları güzelce karıştırıp listerinin içinde eritmeye çalışacağım. Umarım başarılı olabilirim. Tarif böyle. Başka ne yapabiliriz diye sorarsanız eğer, bu tarif böyle arkadaşlar. Deneyeceğiz, göreceğiz bakalım. Ben de bilmiyorum. Eritmeye çalışalım. Çünkü o hafif birazcık böyle listerin çözücü bir sıvı olduğu için vazelinde bakın bir hayli çözüldü gibi. Evet, sadece kokulu hoş bir şey oldu. Umarım, umarım, <laughs> umarım sonuç güzel olur. Hadi biraz da su ekleyelim bakalım. Rengi değişmedi ama güzel hala. Yine biraz daha karıştıracağım ve sabırla hepsini bekleyeceğim. Sonra da tek tek inceleyeceğiz. Slime karıştırırken tahta çubuk mu seviyorsunuz arkadaşlar, yoksa plastik kaşık mı? Rengarenk plastik kaşıkları sevenler parmak kaldırsın. Ben tahta çubuğu da çok seviyorum bu arada. Ve hepsini ne yapıyoruz? 2 gün bekletiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, 2 gün sonra görüşürüz. Acaba hangisiyle başlasak? Şu bebek şampuanıyla başlayalım. Su dökmüştük ya içine. Ne olmuş? Hemen bakıyoruz. Biraz da ben aslında bunları buzlukta değil, buzdolabında beklettim 2 gün boyunca. Soğuk zaten, dikkatinizi çekmiştir, böyle buhar var dışında. Lafa karıştı ama bu slime olmamış <laughs> arkadaşlar. Gerçek mi fake mi? Sizce? Sonuç gerçek. Ellerimizde kuruladık ve evet, en önemlisi dın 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 ağız çalkalama suyuyla yaptığımıza gelsin sıra. Çok soğuk, çok üşümüş ama bu bir alamıyorum da bu arada. Haydi bakalım, gel artık dedik. Gel hop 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 aldık seni. İşte böyle. Ne olmuş? Erimiş vazelin olmuş arkadaşlar. Bu da olmamış. No no no. Ağız çalkalama suyuyla bence farklı tarifler denemeliyim. Siz ne dersiniz? Bununla ellerimizi nemlendirebiliriz. O kadar. <laughs> Diğer teste geçelim. Ellerimizden şöyle kurtulalım. Ve pemboş hamur slime'ımız bakalım nasıl olmuş. Dolapta çok üşümüşler arkadaşlar. Ay, rengi ne kadar güzel.
Çok kıvamlı bir hal. Diğerleri sulu selliydi, böyle vıcık vıcıktı. Bu ise bir o kadar kararlı, güzel. Rengi de hoş. Evet, ne yapıyoruz? Bunu karıştırıyoruz ve alalım bakalım. Kabımızdan çıkaramadık <laughs> arkadaşlar. Ama bu güzel olmuş. Gerçekten hamur slime'lar içerisinde en başarılılarından bir tanesi. Bekletince de çok harika olmuş. Evet, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.